Merhaba kriptocular. Birkaç video önce iMe Telegram uygulamasından söz etmiştim. Ülkemizde özellikle WhatsApp çıkmazı yaşadığımız bu günlerde Telegram en büyük alternatif mesajlaşma uygulaması konumuna geldi. iMe'de telefonda eğer Telegram'ınız yüklüyse onu upgrade eden, aynı zamanda bir kripto para cüzdan uygulamasına çeviren bir proje. İki çok önemli gelişme var şu anda. Birincisi IDO fonlamasına başlayacaklarını duyurdular. A2 DAO platformu üzerinden gerçekleşecekmiş. NDA gizlilik sözleşmeleri nedeniyle henüz tarihi net olarak açıklanmadı ama A2 DAO'nun portföyüne baktığımız zaman IME'nin buraya girdiğini görebiliyoruz. Daha önce erken yatırım yaptığımız birçok proje A2 DAO'nun portföyünde bulunuyor gördüğünüz üzere. İkinci önemli gelişme iMe ile Uniswap entegrasyonunun tamamlanması. Biliyorsunuz daha önce Ethereum cüzdanını bağlayıp ERC20 tokenlarının gönderim ve alım işlemlerini yapabiliyorduk. Şimdi iMe Telegram uygulaması içerisinde Uniswap entegrasyonu ile cüzdandaki tokenların takası da mümkün olacak. Ama şu anda bu özellik sadece Android telefonlarda var. iOS telefonlar için de önümüzdeki günlerde tamamlanacakmış. Hemen Polars ile ilgili gelişmeyi aktarayım. Test aşamaları tamamlandı ve pre-sale aşaması, yani ön satış aşamasına geçildi. Test edenler zaten whitelist'e katılmış oluyorlar. 31 Mayıs'ta da son buluyor ön satış. Burada 3 farklı opsiyon var. Bir ay kilitli kalırsa alınan tokenlar 1 dolara 4 tane POL token veriliyor. Eğer Ağustos ayının sonuna kadar kilitli kalırsa 1 dolara 5 pol, Kasım'a kadar da kilitli kaldığında 1 dolara 6.6 pol veriyor. Tabii fiyat düşüyor kilitli kalma süresi uzadıkça. Binance Smart Chain ağında çalışan tokenlar bunlar. Dolayısıyla da MetaMask cüzdanınızı bağladığınız zaman Polars platformuna eğer whitelist'te iseniz zaten otomatikman BUSD, yani Binance'in dolar sabitiyle takası yapabiliyorsunuz. Whitelist'te yoksanız zaten burada uyarı veriyor. Bir de yatırımcı kulübünün yeni şanslı üyesini belirleyelim. Bir önceki videoya yorum yazanlar arasından çekiliş yapacağız. Hemen önceki videonun linkini kopyalayıp yapıştırıyorum. Yorumları getir dediğimde 51 tane yorum var. Evet, heyecan dolu anlar. Furkan Bora, tam da yatırım kulübüne giremeyeceğimi düşünüyordum demiş. Aramıza hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Mail olarak iletişime geçebilirsiniz. Evet, daha önce Bruxis yatırım platformundan söz etmiştik. Platform geliştirmeleri ve marketing kampanyaları devam ediyor. Genellikle Doğu Asya ve Afrika ülkelerinde kullanılan bir platform. Son durumda Avrupa'da Almanya kapısı da açıldı ve komünitesi de oluşturuldu. Avrupa'da İtalya, Portekiz ve Fransa gibi ülkelerde daha önce aktif olmuştu. Gelişmeleri bu haber sayfasından takip edebilirsiniz. Şimdi platformda son durumdaki yatırımlarım ne durumda? Hemen ona bakalım. Tabii bu tarz platform yatırımlarının yüksek riskli ve gelip geçici olduğunu da tekrar hatırlatmamız gerekiyor. 2.12 Litecoin'lik bir yatırım, 0.8 yaklaşık olarak Litecoin kazandırmış. Yani yarısını kurtarmışım. Burada My Deposit kısmına göz attığımız zaman işte %1 günlük getirisi olan 21 günlük iki kere program seçmiştim. Şimdi tekrar Open Deposit diyelim ve burada bakiyemin yer aldığı Litecoin'i seçtim. Trading botlar kısmında seçebildiğim sadece 21 günlük bu program var. Onun haricindeki programlar alt limitte yüksek olduğu için bunları seçemiyorum. Tabii ki alt limit yükseldikçe ve vade uzadıkça da günlük getirisi artıyor. Günde %1, 21 günlük bir program seçebilirim. Onun haricinde Exchange Transaction kısmında 10 gün %0.8 günlük ve 100 günlük günde %3. Bu güzel. Bu yatırımı seçebiliyorum. Alt limiti de düşük. Venture Investment kısmında 145 gün günde %3 veren bir program seçebiliyorum. Onun haricindeki programlar gene alt limit nedeniyle zaten günlük getirileri de çok yüksek. Ben hem vadesi kısa hem de günlük getirisi yüksek olan bu programı seçeceğim. Bakiyemin tamamıyla günde %0.6, vade sonunda da ana parayla birlikte 8.5 Litecoin geri ödeme almayı planlıyorum. Tabii bu kaybetmeyi göze aldığınız miktarlarla yatırım yapmanız gerektiğini de tekrardan hatırlatalım. Şimdi isterseniz videonun ikinci kısmına geçelim. İyi seyirler dilerim. Biliyorsunuz daha önceki videoda iMe'nin kurucularının açıklanmaması nedeniyle eleştirmiştim. 3 gün önce iki kurucu Medium'da bir post yayınladı. Alexander ve Alex. Biri ekonomist, diğeri de yazılım mühendisi. Burada güncellenen partnerlik listesi var. Aynı zamanda yol haritasına da güncelleme yapıldı. Zaten iMe uygulamasının daha önce Ethereum cüzdanı gibi çalıştığını, Ethereum ağı ile konuşabildiğini söylemiştik. Son olarak Uniswap entegrasyonu da geldi Android cüzdanlar için. Bundan sonraki aşamada projenin kendi token'ının çıkartılması var. Lime token'ı ve işte Uniswap, 1inch gibi DEX'lerde listelenecek. Yine bu ay içerisinde platform içerisinde şu anda kullanılan AI coin'inin Lime token'ına çevrilme olayı söz konusu. Yine ay sonuna doğru Bitcoin blockchain ile de konuşabilir hale gelecekmiş uygulama. Yani Bitcoin cüzdanı gibi de çalıştırılabilecekmiş. Proje üzerinde şu an 27 personelin çalıştığını söylüyorlar. Bunların sadece 8 tanesi takım dışı kişilerden oluşuyormuş. Şimdi biraz platformun kullanım rakamlarına bakalım. Android cihazlarda daha aktif olduğunu söyleyebiliriz ve şu anda 1 milyon indirmeyi geçmiş durumda. iOS uygulamasında yarısı kadar 500 milyon indirme var. Aktif Ethereum cüzdan sayısı da 300 bini bulmuş. Telegram'ın rakamlarıyla karşılaştırdığımızda Telegram zaten Bu senenin başında 500 milyon kullanıcıyı açıklamıştı. Yarım milyar kullanıcı yapar. En fazla kullanılan uygulamalardan bir tanesi. iMe projesinin Telegram'a ilave artı özellikleri olduğunu da düşünürsek projenin ne kadar büyük bir potansiyele sahip olduğunu daha net görebiliyoruz. Şimdi iMe'nin kendi token'ı Lime Token demiştik. Standart bir ERC20 token'ı olmasının haricinde ERC777 protokolüne de sahip. Fazla kullanılan bir protokol değil. Toplam token sayısı 1 milyar olacakmış. Bunun sadece %6.8'i dolaşımdaki miktar. Tabi private sale'de özel yatırımcı, melek yatırımcılara yapılan satışlarla birlikte %20'yi bulabilir bu rakam. Çünkü 400 bin dolarlık bir satış yapılmış. Peki bu tokenlar ne işe yarayacak? Birincisi swapping özelliği, yani takas özelliği. Farklı kripto paralarla uygulama içerisinde Lime token'ı kullanılarak alım satım yapılabilecek. Yine ayrıca Uniswap'ta, 1inch'te, hatta PancakeSwap'ta bile yer alacak token. İkincisi governance token'ı, yani yönetişim token'ı özelliklerine sahip. İşte uygulama içerisinde projenin gidişatı ile ilgili oy verebilecek token sahipleri. Üçüncüsü ödül sistemi, airdroplar ve özel etkinlikler söz konusu. Dördüncüsü de yield farming, yani token holders'ların staking getirileri elde etmesi söz konusu. Şimdi uygulamayla alakalı burada Telegram'dan artı özellikleri, bulut depolama özelliği benim en fazla dikkatimi çeken özellik. İşte resimleri veya dosyalarınızı klasörleyip saklayabiliyorsunuz. Google Translate entegresi sayesinde farklı dilde biriyle zorlanmadan mesajlaşma imkanı sunuyor. Bu da Telegram'da olmayan bir özellik. Ayrıca Ethereum cüzdanı gibi çalıştığını zaten söylemiştik. Buradaki AI coin'ler birebir Lime tokenları ile takas yapılacak önümüzdeki günlerde. Yani gerçek ekosistemin token'ı değil bu tokenlar. Sadece uygulama içerisinde böyle kişilerin kendi aralarında kullanabilecekleri, gönderim yapabilecekleri ikili token mekanizması diyebiliriz. Sonuç olarak iMe projesi DeFi özellikleriyle birlikte kripto paraların telefonda mesajlaşma uygulaması içerisinde kullanılabilir olmasını sağlayacaktır. Bu da insanlara büyük bir kolaylık getirebilir. Yine proje ile ilgili tüm gelişmeleri Medium sayfasından, hesabından takip edebilirsiniz. Dilerim faydalı bir içerik olmuştur. Herkese bol kriptolu günler, hayırlı bayramlar dilerim. Hoşça kalın.